Sayın seyirciler, İstanbul'da bir de heykel krizi çıktı. Milli Saraylar Daire Başkanlığı asıl yeri Beylerbeyi Sarayı olan 7 heykel için harekete geçti. Kadıköy Belediyesi ve Sabancı Müzesi'ndeki ile birlikte 5'ini istedi.
Kadıköy'deki Dövüşen Boğa heykeli şu günlerde daha da kızgın. Çünkü Milli Saraylar Daire Başkanlığı heykeli istiyor. Sadece onu değil, 6 heykel daha var. Milli Saraylar istiyormuş efendim, bizim malımız diyor.
Vallahi iyi, biz de alsın toptan.
Fransız heykeltıraş Hulya, Sultan Abdülaziz'in isteği üzerine 1864'te Beylerbeyi Sarayı için 22 heykel yaptı. Ama zaman içinde bazılarının yeri değişti. Şimdi Milli Saraylar Daire Başkanlığı o heykellerin peşine düştü. Dövüşen Boğa heykeli artık Kadıköy'ün simgesi haline geldi ve en bilindik buluşma yeri. Ama Milli Saraylar boğa bizim diyor ve Kadıköy Belediyesi'ne gönderilen bu yazıyla boğayı geri istiyor. Dövüşen boğanın eşinin, yani Böğüren boğanın saray bahçesinde olduğu, onun içinde ikisinin yan yana olması gerektiği belirtildi.
Böğüren Boğa'nın ille de bunun yanında olması gerekiyorsa doğrudur. O zaman Böğüren Boğa'yı getirsinler, bize versinler. Hemen bunu şu karşıya koyalım.
Boğaz heykeli zaten Kadıköy'ü temsil ediyor yani bence, o yüzden çok saçma olur yani.
Boğa gibi at da kızgın. Çünkü o da geri istenen bir başka eser. İşte Sabancı Müzesi'nin bahçesinde bulunan ve köşke de adını veren at heykeli. Milli Saraylar bu heykeli de geri istiyor. Beylerbeyi Sarayı'nda olmalı diyor. Ama bu talebin yerini bulması biraz zor. Çünkü yaklaşık 60 yıl önce Sabancı ailesi bu heykeli bir açık arttırmada satın almıştı. Sabancı Müzesi at heykeli özel müze envanterine kayıtlıdır dedi, talebi reddetti. Bu kadarla sınırlı değil. Divan Otel önündeki geyik, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki aslan, Emirgan Parkı'ndaki ceylan. Milli Saraylar hepsi için talepte bulundu. Dolmabahçe Sarayı'ndaki aslanla Genelkurmay Başkanlığı girişindeki iki aslan simgesel anlam taşıdıkları için istenmedi.